Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli diyor ki biz diyor Mahmut Efendi'yi seviyoruz diyor. Sevi, seviyoruz diyor ama diyor Allah'ı sever gibi seversek diyor her cübbeli Allah'ı sever gibi seversek küfre, şirke girmiş oluruz diyor. Yani biz Allah'ı sever gibi sevmiyoruz diyor. Allah'ı sever gibi sevmenin alametleri olması lazım. O alametler sizde belirdi daha önce cübbeli. Bunları bilmezden gelme. Bunları sanki hiç o yaşanmadı. Sen de bunları söylüyor. Böyle bir tehlikeye karşı uyarıyormuş gibi yapma. Çünkü İsmailağa alimleri ilah ittihad etme çukuruna, bataklığına, şirkine, küfrüne düştü yavrum. Şimdi Mahmut Efendi'yi aklı başında değilken çıkardılar Beykoz'da. E, kelli felli, sakallı yetmiş seksen yaşındaki hoca bir alimin karşısında bir an edeple durmak yüz elli senelik ibadetten eftaldir dedi. Mahmut Efendi buraya çıkarılacak. Sakın ha göreyim, sizi göreyim dedi. Sakın ha sağa sola bak, bakmanız, kıpırdamanız caiz olmaz. Ha dedi. Şimdi ben de çok düşündüm. Yani bir Müslümanlara, Müslümana, bir cemaate küfür isnadı yapmamak için çok düşündüm. Ama mecbur kaldım bu küfür isnadını yapma. Çünkü bu aşık, aşikare küfürdür. Alimleri ilah ittihad etme İsmail Ağa'da gerçekleşmiştir. Bu böyle gerçekleştikten sonra ee, Ali Kara'ya bunu anlattık, yazdık, çizdik. Hünerlice gitti. Ali Kara'nın kürsüsünden sohbet verirken bizim için alimleri ilah ittihad ettiler diyorlar diyor. Biz ilah, biz onlara tapmıyoruz, seviyoruz dedi. Biz de dedik ki Allah'ı sever gibi mi seviyorsunuz? Madem seviyorsunuz o şekil ne? O adam e, gidersin bir alimin karşısına iman küfür mesabesinde bir mevzun olur. E, nedir? Zamanın alimleri kader mevzusunda mesela sapık, sapkınlığa düşmüştür. Sen anlamamışsındır. Gidersin bir alime, dersin ki üstadım bu kader mevzusunda işte e, işte şu şu alim Yanlış yanlış şeyler söylüyor. Biz sap, sapkınlığa düşmeye korkuyoruz. Bu kader mevzusunu bize anlatır mısın dersin. O anlatırken ki beklediğin bir an yüz elli senelik ibadetten eftal olur. Ama Mahmut Efendi'nin aklı ihtiyarı yerinde değildi. Adam nereye çevirirsen oraya çeviriyordu. Millet öküze, öküzün trene baktığı gibi bakıyordu. Hani bunun da sebebi var. Ee, Show T V röportaj yapıyordu. Röportaj yaparken e, diyor ki bu, bunu onu görünce Allah'ı hatırlıyoruz. Allah deyip onu zikrediyorsunuz zaten. Onu aklınıza getirip Allah'ı zikrediyorsunuz. Allah diyorsunuz. Siz haşa Allah'la onu ara, ara, arasında ayrım yapmadan, bir tefekkür olmadan, bir ayrım yapamadan Allah yerine koyuyorsunuz. Yani hani biz öyle yapmıyoruz, biz böyle yapmıyoruz davası yok. Zoraki bir e, zoraki bir onu düşüncenize koyma durumu var sizde. İsmailağa cemaatinde. Rabıta da ulan rabıta denilen şeyi e, insanın mahallesiyle ben şimdi düşünsem, şimdi he beni dinleyen sen cübbeli veya başka birileri şimdi benimle beni dinlerken haşa ailesiyle arasında ya da karısıyla, hanımıyla veya kocasıyla veya annesiyle veya erkek kardeşiyle veya kız kardeşiyle bağlantısı kopmuş oluyor mu? Bu rabıta zaten var. Ama nedir? İşte bu kardeşten şundan bundan öte bir bağlantıya geçiyor. Din kardeşliği rabıtası bağlantısına geçiyor. Veya önder e, takipçi bağlantısı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'de olduğu gibi öyle bir hale geliyor. Ama bu zoraki düşünce değil. Zoraki düşünceyle olacak bir şey değil. Ve kaldık, kaldı ki şimdi İsmail'e e, tayin edilme hususuyla yeni bir efendiniz oldu. Şimdi Mahmut Efendi'ye aklı ihtiyar yerinde değil derken ona küfür isnatlarında bulunamadık. Şimdi efendinizin aklı, ha, haklı, haklı olarak aklı yerinde olduğunu ispat edecek e, bir sürü şeyi var. Şimdi sizden de duymak isteriz. Hasan Efendimizin aklı yerindedir. İşte ona bir şey isnat etmemiz lazım şimdi biz. yetmiş bin alim dediğimiz zaman o da işinde. Yani Deccal'e tabi yetmiş bin alim dediğimde o da işinde Cübbeli'nin tabiriyle o da Flash T V'de açıklamasını yaptı. Biz yetmiş bin alimiz diye. Bundan sonra ben bir cemaat daha bulamam. Biz yetmiş bin alimiz. Hem de normal vasıflı bir cemaat değiliz yetmiş bin. E, yetmiş bin alimiz dedi yani. Kabe'de dedi bunu. Kabe'de ilan etti.
Yani Kabe'deki durumunu İsmailağa cemaatinin yetmiş bin halim olduğunu ilan etti. Tek o değil tabi. Ondan önce o buraya gelip e, İrşat Umresi'nden İstanbul'a gelip Flash T V'de açıklama yapmadan cemaatin birçok mübessili değişik yerlerden, Kabe'nin değişik açılarından bu e, tavaf görüntülerini çektiler ve YouTube'a attılar yetmiş bin alim diye. Ben de bu isnadı o zamanlar diyordum ki ulan ben Mehdi'ysem yetmiş bin alim nerede? Nerede dedim bulurum ben bunu. Bu hadisi de bilmiyordum. Bir de çıktı karşıma. Oo, şaşırdım kaldım. Bir baktım İsmailağa şeye gitmiş. Sen haklıysan, sen doğru bir insansan, hak, hakikatsen davanda böyle hemen karşına çıkar. Çıkarır Allahu Teala. Bir baktım o yetmiş bin alim, yetmiş bin alim, yetmiş bin alim. Ulan ben bu yetmiş bin alim isnadını yaptım. İsmailağa cemaatidir dedim. Deccale tabi olacak cemaat İsmail Ağa'dır dedim. Ulan biraz onu sildiniz yetmiş bin başlıklarını. YouTube'da e, video başlıklarını sildiler komple. Cübbeli o açıklama yaptıktan sonra nasıl kaybetti? Şey, biz yetmiş bin kişiyiz davasında kaybettirdi o video şeyde. Ee, siz söyleyin. Flash T V'deki videosundan nasıl yaptı, nasıl etti bilmiyorum. Şimdi, şimdi ortaya çıkarsan ancak yeminlerim var. Ee, inkar etseler yemin edemezler. Yani böyle bir durumdalar İsmailağa cemaati. Şimdi bu isnadımıza yeni şeyhiniz bir cevap verebilir mi? Eski şeyh Mahmut Efendi'nin aklı yerinde değildi. Aklı ihtiyarı yerinde değildi. Şimdi e, bu işlere, bu işlemlere onu da katmak zorundayız. Tazeleyerek. İnşallah böyle aklı beyanını ortaya çıkarmasını bekliyoruz. Yani bayramları kutlamayla falan olmaz. Ben de kutluyorum zaten İsmail Ağa'nın bayramını, İsmail Ağa cemaatinin bayramını kutluyorum. İsmail Ağa cemaatini, cemaatinin Kurban Bayramı kutlu olsun. Yani ne diyeyim başka? Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir. Yani bu isnattan kurtulmak için, bu alimleri ilah iddia etmek e, isnadından kurtulmak için bir de şöyle bir şey yapmanız lazım cübbeli. Yani sonu noktayı koydum ama mecbur aklıma geldi. Biz alimleri ilah et, tapmıyoruz demek için Şimdi önceki ümmetlerde bu geçerli olduğu için biz de önceki ümmetlerden bu, bu ümmete uyarladığımız için önceki ümmetlerden de bu delili koyabilirsin. Alimleri ilah ittihad ettiler. Ayetinin karşılığına önceki ümmetlerde Allahu Teala'ya adanan e, namaz, işte oruç, zekat gibi e, başka bir ibadet şeklinde Allahu Teala'ya adanan şekil gibi bir şekli, e, bir alimlere adanan bir şekil sunabilirsiniz, gösterebilirsiniz ki biz o, onu sunabiliyoruz bu hal ve harekette. Hadi bir çep, bir çeper kurtuldunuz diyeceğiz ama aynısını yapmış oluyorsunuz yani. Yani bir şekle, yani namaz deseniz, ha bu namaz değil, bu saygı duruşu gibi. Sonuçta bir şekil var. Sağa sola bakmanız, kıpırdamanız caiz değil, ona bakacaksınız. Yani ve bu gibi şeyleriniz çok oldu yani. Bu Allah'ın farzıdır. Yani kısaca bundan geri kaldığınızı beyan etmeniz lazım. Sen Ünerlice, e, Ali Kara zaten kafir olarak gitti. Bu kemalat açıklamalarından sonra, ama takdire şayan sizin durumunuz gibi olmaz Ali Kara'nın durumu. Niye? Ali Kara kimle karşı kaldığını e, biliyordu. O açıklayıcı bir Resul'e kabul etti o. Açıklayıcı bir Resul'e itaat etmek mecburiyetinde değilmişiz dedi. Değiliz dedi biz dedi. Beyanı var. Kendi şeyi. Haricilerle alakalı beyanı zaten var. Deccale, Deccale tabi cemaat beyanı senin, yetmiş bin alimizde <laughs> beyanı senin. Yani siz böyle bir gafil, gafil bir cemaatin mümessillerisiniz ya. Size bir de alim diye peşinizden gidiyorlar. Nerede lan o Hasan efendiniz? Çıksın cevap versin hadi. Bu Allah'ın fazla da dilediğine